Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu zaman ölçme. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Geçen yıllardan biliyoruz çocuklar. Biz zamanı neyle ölçüyorduk? Saatle. Yani zaman ölçme aracımız saattir. Saatte akrep ve yelkovan bulunur. Kısa olan akrep, uzun da yelkovan. Akrep saati, yelkovan da dakikayı gösterir. Bazen çocuklar sınıfta diyorsunuz, öğretmenim bunlardan hangisi akrep, hangisi yelkovan? Çok haklısınız, karıştırabilirsiniz. Ama bunu karıştırmamak için bir yöntemimiz var. Akrebin harfleri de az çocuklar. Bakın akrep kısa, harfleri de az. Yelkovan uzun, harfleri de fazla. Buradan aklınıza getirebilirsiniz. Akrep, yelkovan.
Günlük hayatta kullandığımız saatlerimiz var çocuklar. Bu saatlerden bir tanesi analog saatler, diğeri ise dijital saatlerdir.
Öğretmenim, ben bu dijital saatte hangi taraf saat, hangi taraf dakika karıştırıyorum.
Fırfırcığım, şimdi beni çok iyi dinle. Dijital saatlerde bu taraf saati, bu taraf dakikayı gösterir.
Anladım öğretmenim. <laughs> Teşekkürler öğretmenim. Ben bunu zaten biliyorum. Az önce de söylediniz ya. Kısa olan akrep, uzun olan yelkovandı.
Evet Fırfırcığım.
Şimdi size zaman ölçüleriyle ilgili bazı bilgiler vereceğiz çocuklar. Dikkatli dinleyin. Bir dakika altmış saniyedir. Bir saat de altmış dakikadır. Bir gün yirmi dört saattir. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bir yılda on iki ay vardır.
Bir ay otuz gündür çocuklar. Bir yıl dört mevsim. Ayrıca bir yıl elli iki haftadır. Bir haftada da yedi gün vardır.
Arkadaşlar, yarım saat otuz dakikadır ve çeyrek saat de on beş dakikadır. Evet çocuklar, bunları öğrendik ama unutmamak için tekrar yapmalısınız. Tamam mı?
Saatlerin okunuşlarını dijital saatlerimizde ve analog saatlerimizde görelim. Dijital saatimizde saat sıfır dokuz sıfır beş, yani saat dokuzu beş geçiyor çocuklar.
Öğretmenim, dijital saati anladım. Peki analog saatte bunu nasıl söyleyeceğiz? Fırfır, akrebin saati, yelkovanın da dakikayı gösterdiğini öğrendik. Öyle değil mi? Evet. Saatleri okurken önce akrebe bakarız. Akrep hangi sayının üzerinde? Dokuzun öğretmenim. Aferin. Peki yelkovan kaçın üzerinde? E birin.
Şimdi bak Fırfırcığım, beni çok iyi dinle çünkü en çok burayı karıştırıyorsun. Yelkovan için konuşacak olursak her iki sayının arası beş dakikadır. Anladın değil mi? Yani on iki ile birin arası beş dakika, bir ile ikinin arası beş dakika, iki ile üçün arası da beş dakika. Bu şekilde devam ediyor. Bak Fırfır, istersen beşer beşer sayalım. Bir saat kaç dakikaydı? altmış dakika öğretmenim. Aferin sana. Bak şimdi saymaya on ikiden başlıyoruz. Bunu unutma. Bak buraya kadar beş, on iki ile birin arası. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Gördün mü? on ikide başladık ve on ikide bitirdik. Bir saat altmış dakika oldu. O zaman akrebimiz dokuzdaydı. Yelkovan da birin üzerinde. on ikiden başlayıp bire kadar kaç dakika geçmiş oldu? beş dakika öğretmenim. Aferin sana. Her iki sayının arası beş dakika çünkü. O zaman saat dokuzu beş geçiyor. Unutma, önce akrebi yani saati, sonra yelkovanı yani dakikayı söylüyoruz.
Buradaki dijital saatimizde ise saat yirmi ikiyi otuz beş geçiyor çocuklar.
yirmi iki otuz beş analog saatimizde bu şekilde görünüyor çocuklar. yirmi iki öğleden sonra on demekti. Bunu ikinci sınıfta öğrenmiştik. Akrebimiz onu biraz geçmiş, yelkovan da yedinin üzerinde. Neden yedide? Çünkü otuz beş geçiyor. Sayalım isterseniz on ikiden başlayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş.
Burada verilmiş olan saatlerimizin öğleden önce ve öğleden sonraki okunuşlarını yazalım. Saatlerimizin öğleden önce okunuşlarını sarı kısma yazalım çocuklar. Saatimizin öğleden önce okunuşu saat dörttür çocuklar. Çünkü akrep dördü, yelkovan on ikiyi gösteriyor. Bu saatimizde ise saat beşi gösteriyor çocuklar. Saat sıfır beş sıfır sıfır. Üçüncü saatimizde ise saat altıyı gösteriyor çocuklar. Yani saat altı. Saatimizi sıfır altı sıfır sıfır şeklinde de okuyabiliriz. Son saatimizde ise saat yedi. Bir gün yirmi dört saattir çocuklar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. yirmi dört saatin on iki saati öğleden önce, on iki saati öğleden sonradır. Öğleden sonraki saatlerimizi on ikiden sonra sayarak okuruz. Yani on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Öğleden sonraki saatleri kolay bir şekilde okumak istiyorsanız çocuklar, mesela buradaki akrebimiz dördün üzerinde. on iki artı dört kaç eder çocuklar? on altı. Demek ki saatimiz on altıymış. Yani öğleden sonra akrep hangi sayının üzerinde ise on iki ile o sayıyı toplayıp saatimizi söylüyoruz. Akrebimiz beşin üzerinde. Ne yapacağız? Öğleden sonraydı zaten çocuklar. on iki artı beş eşittir on yedi. Saat on yedi. Üçüncü saatimizde akrep altının üzerinde. on iki artı altı eşittir on sekiz. Saatimiz on sekiz. Son saatimizde ise akrep yedinin üzerinde. on iki artı yedi eşittir on dokuz. Saatimiz on dokuz.
Burada görmüş olduğumuz saatleri dijital saat olarak kutucuklara yazalım. İlk saatimizde akrep sekize çok yakın, yelkovan da ikinin üzerinde. Demek ki saatimiz sekizi on geçiyor. sekiz on diye buraya yazabiliriz. sekiz on diye yazdık çocuklar. Hemen hatırlayalım neden on yazdığımızı. Yelkovan her sayının arasında beş dakika ilerler. on ikiden başlayıp sayıyoruz. beş, on. O yüzden saatimiz sıfır sekiz on. Bu saatimizde önce yine akrebe bakalım. Akrep on ile on birin arasında ama ona daha yakın. Peki yelkovan tam beşin üzerinde. Sayalım çocuklar on ikiden itibaren. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Demek ki saatimiz on yirmi beş. Bu iki saatimizde öğleden sonrayı gösteriyor çocuklar. Öğleden önce ve öğleden sonrayı az önce zaten hatırlamış olduk. Şimdi bakalım akrebimiz altıya doğru yaklaşmış. Yani on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakın on sekiz olmamış. O yüzden akrebe on yedi yazalım. Yelkovan da sekiz ile dokuzun arasında. Onu da sayalım çocuklar, hata yapmayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Yelkovan da yani dakikamız da kırk üçü gösteriyor. Saatimiz on yedi kırk üç. Bu saatimizde de akrep on bir ile on ikinin arasında. Ama saatimiz on iki olmamış. Demek ki saat on bir. Öğleden sonra olduğu için ne yapıyorduk çocuklar? on iki ile on biri toplamalıyız. on iki artı on bir eşittir yirmi üç. Saatimizi yazdık. Peki dakikamız kaç? Bakın çocuklar, altmış dakikanın dolmasına iki dakika kalmış. altmıştan ikiyi çıkarırsak elli sekizi buluruz. Demek ki saatimiz yirmi üç elli sekiz.
Buradaki saatlerimizin okunuşlarını da altlarındaki kutucuklara yazalım. İlk saatimizin öğleden önce okunuşuna bir bakalım. Akrebimiz on ile on bir arasında. on bir olmamış daha saat. Demek saatimiz kaç? on çocuklar. Saatimizi yazdık. Şimdi yelkovanımıza bakalım. Yelkovan dokuzun üzerinde. Ne yapıyorduk çocuklar? Beşer beşer sayıyorduk. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Dakikamız da kırk beşmiş. Saatimiz onu kırk beş geçiyor. Öğleden sonra okunuşuna bakacak olursak dakika kısmında hiçbir değişiklik olmuyor. Saat kısmına on iki eklediğimiz zaman öğleden sonraki saati de yazmış oluruz. Yani bu saatimizin öğleden sonraki okunuşu yirmi iki kırk beş. Diğer saatimizde ise akrep bir ile iki arasında. Yani saatimiz bir. Öğleden önce ise bir yazıyoruz değil mi çocuklar? Beşer beşer sayalım çocuklar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Yelkovanımız onun üzerinde olsaydı dakikamız elli olacaktı çocuklar. Ama bir dakika geride olduğu için elliden biri çıkaracağız. Yani elli eksi bir, kırk dokuz. Saatimiz sıfır bir kırk dokuz. Öğleden sonra saatimizi okuyacak olursak saat kısmına on iki ekleyeceğiz çocuklar. on iki artı bir, on üç. Yani saatimiz on üç kırk dokuz olacak. Bu saatimize bakalım. Akrep sekiz ile yedi arasında. Yani saatimiz yedi. Yelkovanımıza bakacak olursak çocuklar tam altının üzerinde. Altının üzerinde olduğu zaman ne oluyordu? Evet, yarım saat oluyordu. Yani otuz oluyordu dakikamız. Saatimiz öğleden önce yedi otuz. Yarım saatleri okurken çocuklar buçuk ifadesinde kullanabiliriz. Yani bu saate yedi buçukta diyebiliriz. Saatimizin öğleden sonraki okunuşunu da yazdım çocuklar. Nasıl yapıyorduk? Saat kısmına on iki ekliyorduk. yedi artı on iki on dokuz eder. Yani saatimiz öğleden sonra on dokuz otuzu gösteriyor.
Evet çocuklar, şimdi sıra geldi zaman ölçüleriyle ilgili toplama işlemi yapmaya. sıfır yedi yirmi ile bir on beşi toplayalım. Önce buraya yazalım. sıfır yedi saat kısmını bu tarafa, dakika kısmını bu tarafa yazacağız. yirmi, altına da bir on beş. Biz bir on beşi sıfır bir on beş şeklinde de yazabiliriz. Burası sıfır bir, burası da on beş dakika kısmı. Bundan sonrası bildiğimiz gibi toplama işlemi çocuklar. sıfır ile beşi topluyoruz beş, iki ile biri topluyoruz üç, yedi bir daha sekiz, sıfır sıfır daha sıfır. Yani sıfır sekiz otuz beş oldu. Diğer işlemimiz sıfır dokuz on beş yazalım.
Ve iki otuz beş, sıfır iki otuz beş şeklinde yazabiliriz. beş beş daha on, onun sıfırı elde var bir. bir üç daha dört, bir de elde beş. dokuz iki daha on bir, on birin biri elde var bir. sıfır sıfır daha sıfır, bir de elde bir. Yani saatimiz on bir elli.
Zaman ölçüleri arasındaki çıkarma işlemi nasıl yapılır? Bir de ona bakalım çocuklar. on iki elliden sıfır üç yirmi beşi çıkarmışız. Biz buraya sıfır yazmadık. İsterseniz yazabilirsiniz çocuklar. Yazıyorum ben. on iki elli. Saat kısmını buraya, dakika kısmını bu tarafa yazdım. Diğeri de üç yirmi beş. Sıfırdan beş çıkmaz çocuklar. Hemen bir sonraki basamağımızdan aldık. Burası dört, burası da on oldu. ondan beş çıkınca beş, dörtten iki çıkınca da iki kalır. Dakika kısmındaki çıkarma işlemimiz bitti. Şimdi saat kısmına geçiyoruz çocuklar. ikiden üç çıkmaz. Buradan alınca burada sıfır kalır. Burası on iki olur. on ikiden üç çıktığı zaman da dokuz kalır. on iki elliden üç yirmi beşi çıkardığımız zaman dokuz yirmi beş kalır çocuklar. Sıradaki işlemimize bakalım. on üç ondan üç elli beşi çıkaracağız çocuklar. üç elli beş. Buradaki işlemimize bakacak olursak on dakikanın elli beş dakikadan küçük olduğunu göreceksiniz zaten çocuklar. Ne yapacağız? Komşudan bir saat alıp dakika kısmına geçireceğiz. bir saat altmış dakikaydı çocuklar. Buradan bir saati alıp bu tarafa eklediğimiz zaman dakika olarak eklememiz gerekiyor. Yani bu tarafa altmış dakika ekleyeceğiz. Yani ona altmış eklediğimiz zaman kaç eder? yetmiş eder çocuklar. Şimdi yetmişten elli beşi çıkaracağız. Sıfırdan beş çıkmaz. Buradan aldık. Burası altı, burası da on oldu. ondan beş çıkınca beş, altıdan beş çıkınca bir. Dakika kısmındaki işlemimiz bitti. Şimdi saat kısmında işlem yapacağız. Buradan bir saat almıştık çocuklar. Kaç saatimiz kaldı? on iki saatimiz kaldı. on ikiden üçü çıkaracağız şimdi. ikiden üç çıkmaz. Komşudan aldık. Burası on iki oldu. on ikiden üç çıkınca da burada dokuz kaldı. Yani on iki, on üç ondan üç elli beşi çıkardığımız zaman dokuz on beş kalır.
Şimdi sıra zaman ölçüleriyle ilgili problem çözmeye geldi. Birinci sorumuza bir bakalım. Bir bisikletli on dakikada beş kilometre yol gidiyor. Bu bisikletli bir saatte kaç kilometre yol gider?
Bir saatin altmış dakika olduğunu biliyoruz. Şimdi önce çocuklar bu soruda altmışı ona bölelim. Kısa yoldan bölme işlemi yapalım. Sıfırları silelim. altıyı bire bölersek altı kalır. Yani altmışın içinde altı tane on dakika varmış çocuklar. on dakikada beş kilometre yol gittiğine göre altı ile de beşi çarpmalıyız. Öyle değil mi? altı çarpı beş eşittir otuz. Yani bir bisikletli bir saatte otuz kilometre yol gider. İkinci sorumuz. Ayşe hazırladığı keki fırına koydu. Oh, acaba güzel bir kek mi yaptı Ayşe? Kek otuz beş dakikada pişti. Kek piştiğinde saat on yedi yirmi beşti. Ayşe keki fırına koyduğunda saat kaçtı? Şiir gibi olmuş çocuklar, öyle değil mi? Pişti, on yedi yirmi beşti. Acaba burada toplama işlemi mi yoksa çıkarma işlemi mi yapmalıyız? Kek piştiğinde saat on yedi yirmi beşmiş. Kek otuz beş dakikada pişmiş. Şimdi bu piştiği saat olduğuna göre piştiği saatten çocuklar piştiği süreyi çıkarmalıyız. Önce dakika kısmına bakalım. yirmi beşten otuz beş çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapmalıyız? Saat kısmından altmış dakika almalıyız. Yani bir saat. Burası on altı kalır. bir saat altmış dakika olduğu için altmışın üzerine yirmi beşi eklemeliyiz. O yüzden burası da seksen beş olur. Şimdi çıkarma işlemine devam edebiliriz. beşten beş çıkınca sıfır, sekizden üç çıkınca beş. Burası kaç kalmıştı? on altı. Yani Ayşe keki fırına koyduğunda saat on altı elli idi.
Üçüncü sorumuzda devam edelim. İzlediğimiz film bir saat on beş dakika sürdü. on beş dakika film arası verildi. Film başladığında saat on üç otuzdu. Buna göre film saat kaçta bitmiştir? Filmimiz bir saat on beş dakika sürmüş. on beş dakika da film arası varmış. Bunların ikisini toplayalım. Evet. Alt alta yazdık çocuklar. Şimdi toplama işlemimizi yapalım. beş, beş daha on. Elde var bir. bir, bir daha iki. bir de elde vardı üç. bir ile de sıfırı topladığımız zaman bir. Yani filmimiz arayla birlikte toplam bir saat otuz dakika sürmüş. Filmimizin başlama saatine buradaki zamanı ekleyelim çocuklar. sıfır sıfır daha sıfır.
üç, üç daha altı. Birazdan bir şey söyleyeceğim çocuklar. üç, bir daha dört. biri de indirdik. on dört, altmış. Dakika kısmında altmış yazıyor çocuklar. altmış dakikanın da bir saat olduğunu biliyoruz. Yani bu altmış dakikayı saate dönüştüreceğiz. Yani bir saat. Onu da saat kısmına ekleyeceğiz. Burayı saate dönüştürünce ne kalır? sıfır, sıfır kalır. Buradaki bir saati de buraya eklersek on beş olur. Yani film bittiği zaman saat on beş sıfır sıfır. Dördüncü sorumuz. Bindiğimiz tren otuz dakikada kırk kilometre yol gidiyor. Bu tren dört yüz seksen kilometreyi kaç saatte gider? dört yüz sekseni kırka böleceğiz çocuklar. dört yüz seksen bölü kırk. Hemen sıfırları silelim. dördün içerisinde dört bir defa var. bir çarpı dört dört. dörtten dört çıkınca sıfır. sekizi indirdik aşağıya. sekizin içerisinde dört iki defa. iki çarpı dört sekiz. Çıkardığımız zaman kalan sıfır. Yapacak işlemimiz kalmadığı için bölme işlemimizi bitiriyoruz. dört yüz seksenin içerisinde on iki tane kırk varmış. Şimdi bulduğumuz bu on iki sayısı ile de otuzu çarpacağız çocuklar. sıfır ile on ikiyi çarptığımız zaman yine sıfır buluruz. üç çarpı iki altı, üç çarpı bir üç. Burada da bulduğumuz işlem sıfır, altı, üç. Yani üç yüz altmış dakikada dört yüz seksen kilometre. Şimdi bize saat olarak sorduğu için buradaki dakikayı saate çevireceğiz. bir saat altmış dakikaydı. üç yüz altmış bölü altmış dediğimiz zaman buradaki sıfırlar gitti. otuz altının içerisinde altı, altı defa var. altı çarpı altı otuz altıdan işlemimizi yaparsak sıfır kalır. Böylece işlemimiz bitti. Yani bu yolu altı saatte gidermiş. Bu sorunun diğer bir çözümü de şu şekilde çocuklar. otuz dakikada kırk kilometre gidiyormuş. otuz dakikamız yarım saattir biliyorsunuz zaten. kırk kilometre gidiyormuş. bir saatte ne olur çocuklar? bir saatin içinde iki tane otuz olduğu için ne olur? seksen kilometre gider. bir saatte seksen kilometre gider. Şimdi dört yüz sekseni seksene böldüğümüz zaman dört yüz seksen bölü seksen dersek sıfırları kapatalım. kırk sekizin içerisinde sekiz, altı defa sonucumuz altı çıkar. Yani yine altı saati bulmuş oluruz.
Beşinci soru. Bir pastacı yirmi dakikada bir tane pasta hazırlıyor. Aferin bu pastacıya. Bu pastacı iki saatte kaç pasta hazırlar?
Bir saatin altmış dakika olduğunu biliyoruz çocuklar. elli kere söyledik zaten, öyle değil mi? O zaman iki saatte altmış altmış daha yüz yirmi dakikadır. Şimdi yüz yirmiyi yirmi dakikaya bölmeliyiz. yüz yirmi bölü yirmi kısa yoldan bölelim. Sıfırları sildim. on ikiyi ikiye bölersem altı çıkar. Yani bu pastacımız iki saatte altı tane pasta hazırlayabilirmiş. Ellerine sağlık pastacının. Son sorumuz, on dört otuzda kalkan uçak yetmiş beş dakika sonra Ankara'ya iniyor. Uçak Ankara'ya indiğinde saat kaçı gösterir? Şimdi çocuklar bu soruda on dört otuzla yetmiş beşi toplayabiliriz. Ama bunun daha pratik, daha kısa bir yolu var. yetmiş beş dakikanın içinde kaç saat, kaç dakika olduğunu bulalım. Bir saat altmış dakikaydı. Bir saati buraya yazalım. yetmiş beşten altmış çıkarsa da, hatta şurada çıkaralım isterseniz hemen, on beş kalır. Bu on beşi de buraya yazalım. Yani yetmiş beş dakika bir saat on beş dakikadır. Şimdi uçağın kalktığı saati yani on dört otuzu bir saat on beş dakikayla toplayabiliriz. sıfır beş daha beş, üç bir daha dört, on dört bir daha on beş zaten çocuklar. Kağıdı da şöyle biraz yukarı çıkaralım. Yani bu uçak Ankara'ya indiğinde saat on beş kırk beşi gösterir. Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar. Birçok konu gibi zaman ölçme konusu da iyi bir tekrar gerektiriyor. Tekrar çalışması yapmayı o yüzden lütfen ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.